Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte bir yazılım hakkında bilgiler vereceğim. Biliyorsunuz ki daha önceki videomuzda Seller Running ile alakalı bir video çekmiştik. Şimdi sizler için ikinci bir yazılımla alakalı bilgiler vereceğim. Şimdi Easy Envanter dediğimiz bir yazılım programı var. Şu an piyasada en çok tercih edilen yazılımlar arasında geliyor. Easy Envanter ve Seller Running. E, tabii ikisinin de e, farkları var arkadaşlar. Şimdi Easy Envanter dediğimiz olay aslında biraz daha kapsamlı, daha geniş ve artı bir özellik daha sunuyor sizlere. E, Amazon satıcı hesaplarınızın sağlıklarının korunmasıyla alakalı Easy Envanter biraz daha başarılı diyebilirim aslında. E, Easy Envanter arkadaşlar e, yanında thisshipping dediğimiz e, Amerika'daki kendi adınıza ait bir ara depo e, seçeneğiyle sizlere geliyor arkadaşlar. Sadece Easy Envanter yazılım programını satın alan arkadaşlar e, bu artı özellikten faydalanabiliyor. E, entegreli çalışan tek yazılımdır thisshipping ara depo ile alakalı. E, isterseniz Easy Envanter'i e, incelemeye başlayalım arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak e, bizim Easy Envanter dediğimiz e, yazılım programının ana sayfasını açacağım. Şimdi e, burası bizim ana sayfamız. Gelelim. Evet. Şu an burası e, Easy Envanter'in ana sayfası arkadaşlar. Ve burada benim Birleşik Arap Emirlikleri mağazam var. E, burada üst tarafta yine siparişler bölümünden siparişlerinizi yönetebiliyorsunuz. Envanter bölümünüzden envanter yönetimindeki ürünlerinize ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten bu özellikler çoğu kişinin e, bilmiş olduğu özellikler. Çok fazla burada e, detaylı durmayacağım. E, burada kullanmamız gereken üç ana başlık var. E, birincisi envanter yönetimi, ikincisi güncelleme ayarları. Buraya tıkladığımız zaman arkadaşlar burada belli başlı e, filtre ayarları geliyor. Burada Amazon komisyon oranı yüzde on belirliyoruz. Satış kuru farkı bende üç yetmiş çünkü Birleşik Arap Emirlikleri'nde Arap dirhemi geçiyor, A E D para birimi. bir dolar karşılığı üç nokta yetmiş dirheme denk geliyor. Daha sonrasında thisshipping kullanıyorum. Ee, bunu ilerleyen dakikalarda açıklayacağım. Thisshipping e, nedir, ne işe yarar? Ee, bununla alakalı. Daha sonra kargo için bölge ortalamasını al işaretliyorum. Otomat price dahil et diyorum. Ee, benim sattığım ürünleri başka satıcılar satabilir.
E, diğer satıcılar fiyatları güncellediği zaman e, veya düşürdüğü zaman benim de fiyatlarım otomatik olarak onlara eş değerde e, güncellenmesini istiyorum. Rekabet edebilmem için. Bu şekilde e, burayı tamamladıktan sonra hemen alta geçiyoruz. Burada minimum kar oranı var. yüzde on dört şeklinde e, olsun istiyorum minimum. Yine yüzde yirmi olsun orta değer ve maksimum kar oranım da yüzde kırk olsun. E, minimum stoğum iki olsun. Adet yirmi maksimum. E, hemen altta da filtrelere dahil et bölümü var. İşte üç gün içerisinde stoğa girecek ürünlerin stoğunu ket olarak ayarla. E, liste dışı bırakılmasını istediğim e, filtre ayarları var. Bunlar çok önemli. Burada trademark yani ticari markalı ürünleri seçtiğim zaman bu ürünler liste dışı bırakılıyor. Kritik markadaki listedeki ürünler var. Şimdi buraya ben göstereceğim size. Kalem işaretine tıkladığınız zaman burada e, kritik markalı ürünlerin isim listesini açacaktır arkadaşlar. Şu an geldi. Bakın burada birçok markalı ürün var. Gördüğünüz gibi listeli bir şekilde ve iki bin beş yüz on iki adet isimli marka var. Kritik markalı liste bu benim. Bu kritik markalı listem benim envanterim değil, envanterimin dışında yani listeme girilmemesini istediğim ürünler arkadaşlar. Bunları dilerseniz e, buradan yeni ekleye gelerek bulduğunuz ve tespit ettiğiniz ürünleri de isimleri de buraya ekleyebilirsiniz. Geri geldiğimiz zaman satıcı markalı ürünler var. Bunlar listem dışı bırakılmasını istiyorum. Liste dışı bırakılmasını istiyorum. Ee, S B A var. Add-on ürünler var. Bunun gibi. Ve hemen sağ tarafta satış mağazası ile karşılaştır bölümü var. Bunu tıkladığınız zaman e, biz, benim sattığım e, ürünlerle diğer satıcılar arasındaki fiyatları, e, miktarları karşılıyor arkadaşlar. Ve fiyat farkının yüzde üç olmasını istiyorum. Karşılaştırmayı minimum fiyatı ile yap. Bunu tıklıyoruz. Ve Prime satıcı varsa, S B A satıcı varsa, F B A satıcı varsa, aynı satıcı varsa bunları da işaretleyerek bu özellikteki e, bu kriterleri taşıyan listedeki ürünleri de liste dışı bırakabiliyorum arkadaşlar. Ve hemen altta ayarları kaydet tıkladığım zaman burada ayarlarım benim kaydedilmiş oluyor. Buraya da tamamlamış, tamamladık. Ve son olarak entegrasyon ayarları bölümü var. Burada satıcı kimliği bölümümüz var. Yetki anahtarları bölümümüz var. Ee, sağ tarafta senkronizasyon, bakın ayarlarda aktif, her iki tarafta aktif olarak görünüyor.
E, bunlar önemli. Fiyat bilgisini güncelle günde üç kez şeklinde belirledim, garanti olsun. Stok bilgisini güncelle, stok kalmayan veya tükenen ürünler olabilir. Bunlara güncellemesini istiyorum. Sildiğim ürünleri otomatik silmesini istiyorum. Ve tüm bu ayarları, ayarlamaları yaptıktan sonra tüm aksiyonlar için, tüm güncellemeler için ekstra olarak işlemleri e-posta olarak almak istiyorum arkadaşlar. Bunu da buradan işaretleyerek e, burada durdurun yerinde bir başlat vardır yeşil renkte. Başlat deyip ayarları kaydet derseniz burada e, sizin ayarlarınız bu şekilde belirlediğiniz ayarlar, filtre ayarları kayıtlı kalacaktır. Bu özellikteki filtre ayarlarının durdurulmasını istiyorsam yine burada kırmızı buton içerisinde yer alan durdur seçeneğini seçersem durdurulmuş oluyor arkadaşlar ve buralar aktif olmuyor. Bu şekilde diyebilirim. Aslında birçok özelliği var ama e, videoyu kısa tutacağım. Çok detaylandırmayacağım. E, önemli olan bölümleri anlattım sizlere. Bu şekilde. Geri kalan özellikler çoğu yazılımda olan özellikler zaten. Ama işin en önemli noktasına gelelim. Şimdi e, bizler dedik ki thisshipping diye bir ara depo olayı var. Yani bu Easy Envanter kullanıcılarının sadece kullanabileceği bir e, ara depo özelliği. Çünkü bu yazılım sadece e, thisshipping ile entegreli. Seller Running bu hizmeti vermiyor. Ama Seller Running'in de e, kendine ait bir Seller Running, Seller House diye bir deposu var. E, ama thisshipping bu işin en başarılı e, olan bölümü. Şimdi thisshipping arkadaşlar e, bizim Amerika'daki tedarikçilerden aldığımız ürünleri, yani Amazon nokta com üzerinden aldığımız ürünleri e, bize ait olan fiziki ve gerçek bir e, depomuz var. Bu ürünler buraya gelerek bize ait olan bir alanda depolanarak stoklanıyor arkadaşlar. Bu ürünler müşterilere gitmeden en ince ayrıntısına kadar depo yetkilileri tarafından işte hasar var mı, kaliteli bir ürün mü veya eksik bir ürün var mı, eksik bir parçası var mı? Bunlar araştırılarak tespit ediliyor ve bunların sonuçları bizlere bildiriliyor. Bu şekilde bizlere bildirildikten sonra dilersek siparişlerimizi iptal ediyoruz veya ürün değişimi yapabiliyoruz. Ve bu şekilde önlemlerimizi aldıktan sonra müşterilerimize ürünler gitmiş oluyor arkadaşlar. Özellikle dropshipping yapanlar için bu ara depo dediğimiz thisshipping gerçekten hayati önem arz etmekte. E, çünkü hesaplarınız suspend edilebilir veya hasarlı bir ürün giderse, çünkü doğal olarak bir ürün görmüyorsunuz. Siz tedarikçiden aldığınız ürünü direkt tedarikçisinden müşteriye yönlendiriyorsunuz. E, dolayısıyla elinize bir ürün gelmiyor ve görmüyorsunuz. Başınız ağrıyabilir. Burada e, önemli olan konu bu aslında. E, bu şekilde yaptığınız zaman e, Müşterilerinizi memnuniyetini arttırmış olursunuz ve olumsuz feedbackler almazsınız. Yani geri dönüşler almazsınız. Şimdi thisshipping ara depo dünyaca ünlü FedEx dediğimiz bir e, kargo şirketi var ve dünya çapında en hızlı ulaşıma e, ev sahipliği yapan bir kargo şirketidir arkadaşlar FedEx. Ve müşteriye ürünler giderken bizim ürünlerimiz thisshipping deposunda tamamen kendi adımıza faturalandırılarak, kendi adımıza barkodlandırılarak e, ve V I P özel kargo paketlerin içerisinde ürünlerimiz yerleştirilerek ürünlerimize FedEx aracılığıyla müşterilerimize yönlendirilme yapılıyor. Ve ikinci bir konu, burada önemli olan konu şu. Normalde global gönderimlerde, yani Amazon tarafından gönderilen ürünler yedi ila on gün, bazen on dört günü de bulabiliyor. Bazı ülkelere uzun giden ürünler var. FedEx, thisshipping bunun önüne geçiyor. Benim Birleşik Arap Emirlikleri'nde bir mağazam var. Benim ürünüm Amerika'daki thisshipping ara depomdan çıkarak Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitmesi sadece maksimum beş günü buluyor arkadaşlar. Yani ürünü müşteri normal şartlarda yedi ila on gün içerisinde beklerken benim thisshipping ara depom ve FedEx ile anlaşması olduğu için bu avantajlar göz önünde bulundurularak ürünlerim daha kısa sürede beş gün içerisinde gibi bir zaman içerisinde müşterilere ulaşıyor. Bu ne demek arkadaşlar? Hem müşteri ürün gittiği zaman e, müşteri görüyor ki FedEx aracılığıyla, yani dünyanın en ünlü kargo şirketiyle ürün müşteriye ulaşıyor ve beklediği süre içerisinde daha kısa zamanda müşteriye ürün gidiyor. İkincisi, müşterinin memnuniyetini arttırmak için ona bir jest yapılabilmesi için ufak anahtarlık veya hediyelik eşyalar e, koyabiliyoruz gönderdiğimiz ürünlerin yanında müşteri memnuniyetini e, tamam sağlayabilmemiz için. Bu müşteriye bir e, artı olarak gidiyor arkadaşlar ve memnun kalıyor. Ve dolayısıyla tüm bunlar aslında yapıldığı zaman, yani bunlar sağlandığı zaman müşteri sizlere olumlu geri bildirim yapıyor ve bu olumlu geri bildirimler aldığınız zaman sizin hesap sağlığınızın metrikleri, yani performansınızın artmasına sebep oluyor ve Amazon tarafından güvenilir bir satıcı haline gelmiş oluyorsunuz. Ve bu işi, bu ticari metodu ömür boyu ve sürdürülebilir kılabilmeniz için de burada hayati bir önem arz ediyor. İşte burada thisshipping dediğimiz ara depo olayı e, çok önemli arkadaşlar. E, benim tavsiyem sizlere Easy Envanter'le çalışarak e, entegreli bir şekilde thisshipping ara depodan faydalanmanız, gönderimlerinizi bu depo üzerinden FedEx'te göndermenizi ben tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten burada e, müşteri memnuniyeti içerisinde çalıştığınız bir firma var. Yani Amazon gerçekten müşteri memnuniyetini e, göz önünde bulunduran ve önemseyen bir firma. Ve bu firma içerisinde e, bu özellikte bu şekilde e, hizmet alabilmeniz gerçekten e, çok önemli. thisshipping gerçekten başarılı arkadaşlar. Ben de e, burada sizlere tavsiye edebiliyorum. Kendim de kullanıyorum ve çok memnun kaldım arkadaşlar. E, bu şekilde sizlere bilgi aktarımında bulunuyorum. Umarım vermiş olduğumuz bilgiler sizlere e, faydalı olmuştur ve umarım ki doğru tercihler yapabilmeniz için e, etkili olacağını düşünüyorum arkadaşlar. E, içeriklerimizi ve videolarımızı e, sizlere faydalı geldiğini düşünüyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunun gibi birçok eğitim içerik videomuz gelecektir. Sizlere daha iyi hizmet verebilmek, ücretsiz bir şekilde daha fazla içerik sağlayabilmek için birçok çalışmamız devam ediyor arkadaşlar. Tekrardan yeni videolarla karşılaşmak dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.